Bir saniye. Ah dur. Oğlum bir dakika, ben sana bağlı kaldım. Aldım aklını şimdi seni aldım. Hayır. Ya havayı bir dur. Oh.
Sen ne yapıyorsun lan ayı aklını seni?
Arkanıza geçer. Ani hamlelerle sizi şoka sokarım. Merhaba arkadaşlar, Supraland'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyilerdir. Kendileri arkadaşlar en son burada kalmıştık. Şu minik sandığımla, minik değil dev sandığın içinden de elimizdeki silah, yani elektrik silahını çıkartmıştık. Bu bölüm bakalım bunlarla ne yapacağız göreceğiz. Bu silahla bakalım neler yapacağız. Ee, abone olup tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir de beğenip paylaşırsanız tadından yenmez. O zaman başlayalım. Şimdilik buralarda bununla ilgili bir şey var mı? Buralarda sanırım yok. Şöyle biraz daha gidelim. Yani elektrikli pin nerede? Şura var. Of, yavaş. Şura var. Ha pardon, buraya geldiğimiz yer. Orayı açmaya gerek yok. Ama her yerin açıldığını gördük. Vah dur. Olduğun yerde kal. Seni gidi adi suçlu. Kanuna karşı geldin. Derhal hapishaneye gidiyorsun. Böyle hayal etmemiştim. Hapisten kaç. Görevimiz tehlike. Hapis macerası. Şimdi. Bunları yiyerek mi? Kuyuya düştüm ve çıkamıyorum. Ya oğlum. Seni... Oh. Çıkartırım ben. Sen merak etme. Rahat ol ya. Merhaba, gözüm seni bir yerlerden ısırıyor. Acaba seni nereden tanıyorum? Belki ilk bölümlerden tanırsın kankaların kırmızısı. Bana bir yardım etmen lazım. Ben sana ettim. Her neyse, yeterince ekipmanın yok gibi gözüküyor. Biraz yardım ister misin? <laughs> Tabii ki de. Yardım her zaman istiyor. Hadi bakalım. Kaslısın da. Vallahi açarsın şu demirleri Cüneyt Arkın gibi. İyiliğime karşılık vermeyi unutma dostum. Aslında sen benim iyiliğime karşılık verdin. Bunu da parantez içinde belirtirim. Sanırım bu bulmacada biraz zorlanacağım. Ya oğlum sen benim buradan çıkar da gerisi bende. Şimdi bu mu? Başka yapılacak bir şey var mı buralarda? Yani atlamayalım da abi. Çıkarttık mı adamı? Çık! Oğlum. Bir dakika. Dur bir dakika. Oraya. Yani illa şöyle bir şeyler mi yapalım? Şimdiki. Yeni bir yer. Sandık var mıdır?
Ne oluyor lan? Sandık var tabi gözümüzün önünde abi. Şey zannettim. Artık ışığın altına bağlayabilirsin. Çok güzel. Artık bunu altına bağlayamayacağız. Bu altın külçelerine zannettim. Fark edemedim. Şöyle yapalım. Ha. Bak. Şimdi. Şunu hala kaldıramıyoruz mu? Bunu hala kaldıramıyoruz arkadaşlar. Şurada. Aa bak seyret. Orayı da bu şekilde açabiliriz herhalde. Çünkü elektrik var zaten orada. Bak. Aa bir dakika pardon. Yani. Güzel. Yeni bir yer. Ah eğitilecek başka bir ödek daha. Antrenman acımasız olacak. Oo güzel, antrenmanları severiz. Evet, vücut geliştireceğiz herhalde. Ne yapacağız? Daha iyisini yapması. Şu ağırlıkları kaldır ve belki senin de aşırı kaslanma için bir şansın olabilir. Ha, kaldıracağız. Böyle mi? O bu çok hafif. Kaç bir kilo mu verdi? Ha bak tam yukarı. Hmm. Bu nasıl bir hareket? Nereye geliştiriyor acaba? Böyle bir hareket var mı acaba? Tüm bedeni geliştirir abi bu. Bak tüm at. Ah zorlandı lan. Hadi ya. Oğlum. Oh. Kaslandık. <laughs> Artık kaslı bir kahramanız. Miniyiz ama kaslıyız. İşte gördünüz. Açıl. Şimdi arkadaşlar oyun daha da heyecanlı olmaya başladı. Şimdi bekle beni. Buralarda var mı? Bir dakika. Oraya içeriye tepelerde falan bir şey var mı? Abi bak. Bak gözden kaçan bir yer. Bir dakika. Bak buralarda bir gizli bölge yokmuş. Tamam, ben bir altın için oraya çıkmazdım. Şahsen neyse. Şimdi arkadaşlar bak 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 bak. Şimdi koppidik. Gel abi. Aha. Şuradan çıkarım abi. Sıkıntı yok. Şuraya atılmıyor. Bunu mu yapacağız?
Şuralardan sekebilir miyiz abi? Bak şöyle tutup. Ah! Huh! <laughs> Oo, çok korktum. Hakikaten çok korktum. Ölürdük lan. Bunlar geliyor mu? Oha! Bir dakika. Bir dakika. Ha böyle gidilecek. Nereye açtın? Abi bir dakika. Bir dakika dur. Nerelere geldim? Nerelere? Burada bir şifre daha var. Ama bir saniye, o tepede. Oha, her yerde bir şey var. Ama önce şurayı bir kırayım abi. Nasıl hiçbir şey yok ya? Her yer bir yer. Bir dakika. Ay lan. Abi nereye geldik? Ben çıktım. Ben buradan çıktıydım zaten. Bu ne? Ha bir dakika. Kırmızı prens bu mu? Ha bunu kurtaracağız tabii, görev bu ya. Evet kaslıyız, bize kaslıyız şu anda da çok ağır ilerliyor. Abi söyle bakalım. Evet söyle. Hızlı söyle. Hızlı söyle, geldi. Uçtu lan. Abi yani geç kaldı. Söylemedik. Orası doldu yani. Bir şey olacağı belliydi. Burası olunca. Kafes kasabasına geri döneceğiz. Şu altın alınıyor mu bir dakika arkadaşlar? Orayı merak ettim. Ama oraya nasıl çıkabiliriz? Şurada uçulur mu? Bir dakika. Oh! Bir dakika. Çok iyi. Dur bir dakika, oraya gideriz gibi böyle. Ah lan! Abi oraya. Ya bir yerden şuradan uçuluyor mu? Tutmuyor orayı. Oğlum gitmiyor mu ya? Seyret. Yani. Burayı da açtık. Abi her yeri açıyor valla. Oğlum az anahtar kartımı kaybettim. Buraya mavi lazım. Mavi nerede ki ne? Şurada mavi var mıydı? Ah be, yokmuş. Mavi kart nerede bulacağız? Burada açıkta sandık varmış. Oha! Biz bunu nasıl bulamadık? Nasıl göremedim? Vallahi yani kendime kızıyorum şu anda arkadaşlar. Bak buraya yeşil kartla çıkacağız.
Ama ya şu tepeye çıkmanın hiçbir yolu yok mu? Buralar falan uçulmuyor. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Sanırım çıkacağım. Seyret. Bir dakika. Çıkamayacağım. Çıkarım. Uçarsa. Arkadaşlar çıktım. Bak bak bak. Bak artık zirvedeyiz. Yani şunun tepesine çıkamadığımız için yani şu anda zirve sayılır. Hop bidik. Mis üç yüz otuz dokuz altın oldu. Tamam. Güzel. Şimdi artık geri dönebiliriz abi. Arkadaşlar yeşil kartımızı aldık. Şöyle geri dönelim. Tamam. Güzel, üç yüz otuz dokuz altın şu anda gerçekten çok iyi oldu. Bu arada buralara çıkamadığımız yerler de vardı. Örnek. Oralara da çıkalım hızlı bir şekilde. Abi cana baksanıza. Bizim can ne olmuş öyle ya? Şöyle çok güzel. Evet. Üçüncü kata erişmek için daha fazla yükseltmeler bul. Hmm, daha fazla yükseltme lazım. Anlaşıldı. Aa bir dakika, burada ara. Hop bir dik. Çok güzel. Buralar, ay, buraları açamamıştık. Arkadaşlar. Hiçbir şey yok mu? Bir dakika. Burada hiçbir şey yok gerçekten. Bizim çocuğumuz, onun saklanmasını nasıl durdurabiliriz ki? Oğlumuzu gördün mü? üç ay önce kayboldu. Ben görmedim de ben sandık arıyordum. Siz sandık gördünüz mü acaba? Kankalar yani burayı açmışken insan sandık arıyor. Bu arada arkadaşlar burada bir şeyin şifresi. Aa bir dakika. Ha bura vardı. Aa bir dakika, aynen aynen. Bir önceki bölümde arkadaşlar. Bu arada bura nereye gidiyor? Bak, buranın da bir şeyi var. Ha burada da vardı. Mis. Bakalım burada neler var? Bir saniye hırlama. Sersemletme süresi iki. Elektrik silahının artık iki saniye daha fazla sersemletir. Çok güzel, bu özelliğimizi aldık arkadaşlar. Şimdi bak. Bir saniye. Ee, arkadaşlar burayı açmak için sıfır, üçgen kare. Üçgen yukarısı diye hatırlıyorum. Ya bir dakika. Ulan. Şöyle pratik yol yapmak lazım ya. Bak bu kare. Bu kare. Şurada bir yer var. Burada yanacak bir yer var arkadaşlar. Ee, onu nasıl yakabiliriz? Buraya, bura açıldı mı?
Buraya baktıydık diye hatırlıyorum. Aynen oraya baktıydık. Ee, ama bir dakika. Burası açılmamış. Aa bak orayı unutmuşuz. Ama bir dakika. Burası şeyle açılıyor arkadaşlar. Küple tamam. Orada daha şu anda değil. Burası şu anda değil. Orada ne var? Orayı göremedim. Burası açılacak. Şimdi buraya da mor lazım. Abi. Şuraya da bakayım bir. Orası üst katta. Orası da şu an değil. Tamam. Şu an sanırım açılacak olan tek şey ee, bir dakika. Şurası aynı. Aynen burası. O zaman ee, şu ikinciydi. Bura bir. Buradan çıkınca nerede kalıyor? Şöyle uçsak. Tamam tam orası. Ee, nerede elektrik var? Buradan çıkınca tamam oraya tutunacağız. Tamam güzel bir deneyelim. Ee, tutun. Aç. Bir dakika. Nereye oğlum? Geç kaldık. Uhu aşağı. <laughs> Geç kalmadık ama bayağı saniyesi varmış demek ki ya. Buradan bir tek bu mu var? Gerçekten başka hiçbir şey yok mu? Vallahi yok. Gel kankam senle şurayı açalım. Gel sen gel. Döne döne geliyor vallahi. Tamam sen bekle şurada. Kaybolma bir yere. Şurada bir yere dur. Tamam. Evet. Ee, evet. Sanırım başka bir şey yok. Geliyor oraya. Aa bir dakika. Buranın üst katıymış buralar. Hmm. Güzel. Ne zaman plaja en sevdiğim ör, örsümle gitmeye çalışsam her seferinde canımı fena yakacak şekilde çarpılıyorum. Ya sen ver şunu. Sen ver şunu, ben hepsini halledeceğim. Bir dakika. Ha, bu demir bağlantı kuruyordu. Ama öyle bir yere koymamız lazım ki. Bak. Dur oğlum gelme. Abi dur şurada. Oğlum. Sen dursan şurada ya. Dur burada. Kayma aşağı. Tamam. Şimdi yeni bir yer. Oo. Ama fark etmez.
Ha, anlayamadım. Ne yapacağız? Q açık kalsın abi. Fo. Abi bir dakika. Adamı kaldırıyoruz lan. Adam elektrikli. Bir dakika. Gel buraya. Haha, gelmiyor lan. Bir saniye. Ah! Dur. Ulan şeyin üstüne oturdum. Ha, sen bir dakika dur. Kankaların gülü. Gel vur lan. Ne oluyor lan? Dur. Bir dakika, silah, silah değişmedi. Ah geldi. Oh. Abi bir dakika. Oğlum bir dakika, ben sana bağlı kaldım. Bu ne? Bas. Bas bas. Ha şeyini kaldırdı. Gel buraya gel. Gel, aldım aklını şimdi seni aldım. Hayır. Oğlum. Bir dakika. Ben ona bağlı kaldım abi. Ben de düştüm. Ah! Lan neredesin sen? Gözükmedin ki. Gel buraya sen. Gel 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 buraya. Gel, aklını aldım seni. Ya sen beni de mi çekiyorsun lan? İçeri ne? Ağzını burnunu ezerim. Seni ben biliyorum. <laughs> Gel bakayım adamım. Gel buraya sen, gel gel gel. Gel sen, sen bana dayanamazsın, gel. Çok da gelme. Geldi lan. Gitti. Bir sandık ver bari. Abi adam beni nasıl çekti içeri ya? Can bas can. Yapıştır. Tamam güzel. Neyse güneş göründü arkadaşlar. Güzel günler yakındır valla. Öyle demek lazım, ne yapalım. Ah! Bir dakika. Uh! Ne oluyor? Kaç tane? Ya oğlum. Sizi var ya. Havai mavai de geldi. Of! Bir dakika. Ortamı analiz edemeden geldiniz. Bir saniye. Orada pusulacak bir yer buldum abi. İyi vuramamışlar ya, ben vurdular zannettim. Bir dakika. Gel buraya. Ya havai bir dur. Oh! Oğlum.
Ah! Sen ne yapıyorsun lan? Ayım hakkını senin. Şuyu bir kapamızla kapamamız lazım. Havayı sen bir dur. Adamım benim. Ne oldu lan? Sipo. Ah! Oğlum kulağımın dibinde sesi geldi. Ya havayı. Oğlum kulağımın dibinde niye ses veriyorsun salak oyun? Bak kızıyorum ama. Oğlum nerede bunlar? Üst kattaymış. Gel buraya. Tamam artık daha profesyonel oynamana vakti geldi. Siz şakadan anlamıyorsunuz demek ki. Anladın mı şakadan? Oh. Oh bir dakika. Ha anladım. Bunlar ishal takımı. Ha. Demek öyle. Tamam tamam. Ben sizi şimdi halledeceğim. Ne haber? Ya. E. E. Sen patla. Ah. Tamam. Bir saniye. Geliyor. Oo, nerelere geldim? Abi bir dakika. Abi nerelere geldim? Üstüne geldim. Buraya zaten gelemezler de. Seyret. Bekle. Geliyor oraya. Hop. Ha ya ben sana dedim. Oh, bir dakika. Abi. Tepene binerim tepene. Oha bir dakika. Bura nereye gidiyor acaba? Aa sandık buldum. Bak şurada. <laughs> Oğlum. Vallahi bana sandıkçı derler. Sandık derler. Ona göre gizli bölge. Nerelerden nerelere. Bu ne? Mermi yenilenme süresi yüzde elli. Oo. Abi bu bir yerlere gidiyor da. Benim şu anda yapmam gereken bir mesele var. Kapanmamış bir hesabımız var. Onu kapatalım abi. Burayı da iyi gördüm yalnız ha. Oh. Şimdi. Ya ufaklıklar. Aa daha hızlı atıyor bak bak. Hadi sizin şu oyununuzu bitirelim. Sıkmaya başladınız. Gel. Demek öyle. Ha. Arkanıza geçer. Ani hamlelerle sizi şoka sokarım. Şoka da girerim bir dakika. Ha, aynı anda aynı yöne bakarken pişti ederim oğlum adam ben. Hey gidime. Huu. Canımızı bir doldurmanın vakti geldi bence.
Müziği sevdim. Müzik güzel. Evet, gizli bölgemizde bulduğumuza göre arkadaşlar. Burayı da hallettiğimize göre burada bir kayıt alır mı? Aldı. Tamam, bu bölüm birazcık kısa tutalım arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım seyrederken eğlenip keyif aldığınız bir bölüm olmuştur. Beğenip paylaşmayı, abone olup bir de tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.